Mesela ölüm de görüntü halinde oluşur. Mesela bütün melekleri görürsün. Ezrail Aleyhisselam gelir. Görürsün, görüntü halindedir. Bazı insanlar e, eğer yani bedenini tamamen terk etmediyse zaten bir konuşma yapıyorlar. Mesela bağlantıya geçiyorlar. Ya mesela ben şu an ölüyorum diyor. Ya şu an gidiyorum diyor. Yani e, bağlantıya geçtiği için. Ama e, esasında e, ya daha önce ölür, yani biraz daha önce olur ama konuşur adam. Yani karşındaki kişilerle konuşur. Hatta derler gözünün nuru gitti, feri gitti falan derler. Yani ölmüş oluyor fakat farkına varmıyorlar. Yani o boş boş konuşuyor mesela şuursuz şuursuz. Nasılsın dersin? İyiyim der ama hiçbir anlam yoktur gözünde. Ölmüş oluyor. Bazen de son ana kadar bedeninde kalmış oluyor. Ya beden gözüyle de görebildiği için e, o konuşmalar oluyor. Yani mesela e, Atatürk'ün de son sözü selamdır biliyorsunuz.
Selam.
Tabii son sözü selam demiştir etrafındaki.
Bilmiyorum.
Yani ondan sonra gözünü kapatmıştır. Mesela bu yani bir insan ölüm anını bilemez. Yani en, en fazla bayılacağını düşünebilir. Yani selam niçin desin? Selam ayrılırken söylenen bir sözdür. Yani Müslüman içeri girdiğinde selam verilir. Giderken de selam verilir. E, gitmede son söz kullanılan sözdür. Selam. Selam deyip gözünü kapatmıştır. Yani demek ki gördü. Yani e, öldüğünü anladı yani. Ama bu çok çok yaygındır. Yani herkes bilir. Yani birçok kişi önceden de e, mesela bir gün önce rüyasında görürler kimi öleceğini. Değil mi? E, yakınları görür. Yani çok çok yaygındır. Hatta benim annem e, gece üçte kalkmıştı dedem öldüğünde. Kış günü gece üç. Bütün ailece kalktık. Hemen gitmek istiyorum ben dedi annem İstanbul'a. Ya dedik gece yarısı üç buçuk falan. Hiç hayatta olmamış bir şey bizde yani. İftarda kalkarız ama yani normal günde şey, sahurda kalkıyoruz ama normal günde hiç olmamış bir şey. Rüyadan kalkıp e, babamın öldüğünü gördüm dedi. Hemen gideceğim dedi. Hakikaten ölmüş.
Aa, Allah rahmet eylesin.
Tabii. Ama bakın yani ölmüş olsa bile yani insan sabaha bekler diye düşünür değil mi yani? Ölmüş olsa bile sabaha bekler. Hemen gideceğim dedi. Hakikaten gece yarısı kalktık, herkes şey yaptı, giyindi, hazırlandı. Hemen İstanbul'a gitti. Oraya gittiğinde o akşam öldüğünü öğrendi. Ya daha ondan bize haberi gelmeden o gittiğinde orada öğrenmiş oldu. Mesela bu çok harikadır. Yani o saatlerde, yani rüya görür saatlerde ölmüş. Hı. Gece üç gibi kalkmıştı. Dedem de gece üç gibi ölmüş. Çok acayip.
Çok acayip.
Tabii.
E, dolayısıyla buna ait vakalar yani binlerce, on binlerce, yüz binlercedir. Bütün halk bilir yani toplasan, yani ciltlerce ansiklopediler yazar ve dürüst insanlar bunları anlatanlar. Bir de mesela benim yaşadım, ben gözümden gördüm burada yani yani bir başka türlü anlatılsa ben şu kuşku diyebilirdim ama yani bütün ailece hep gördük yani.
Evet.
Net. Ve olayın öyle olduğu da gece mesela ölüm anını oradakiler biliyorlar gecenin üçünde. Ya çok şaşırtıcı. Yani bu da kaderin Allah katından olduğunu, ölümün anında belli olduğunu bize göstertiyor. Yani bunun ne ileri ne geriye alınması mümkün değildir. Tam anında vakti geldiğinde bu olur.